Anne, hani o kırmızı düğme var, ona bas, sonra ben de göstereyim şöyle.
Heh. Tamam, bastım.
I have these like, even I have these like, even these open.
Even.
Two of them open. And this is my paper. I I'm gonna finish it with a knot. And this is my. And now I will just turn it this way. I could close that one. I could have this goes here because it don't make damage to it. And I just put this here, and I just do it back and
Sen ne yapıyorsun tatlım?
go.
Sümüklüm.
Anne, niye ona izin verdin? Benden izin alması lazımdı.
Yo, dün akşam demiştik ya annem.
Ama ama sen ama, ama ben okula gidince sen benim oyuncaklarımla oynuyorsun.
Bak burnundaki sümüğe bak.
Bir de anneden izin alıyorsun.
Evet. Bir de paylaşıyordu. Akşam paylaşıyorum dediğin için ben sana vermiştim zaten. Ne diyeceksin bu durumda?
Ama ama senin
Paylaşıyorum mu paylaşmıyorum mu? Paylaşıyorum mu diyeceğim, paylaşmıyorum mu? Hangisi?
paylaşıyorum ama.
Alkış. Önündeki çam ağacını göster. Anlat, ışığı yanıyor.
Kut, boyama kutumu sana paylaşıyorum. Akşam sana söylemiştim ya.
Hangi kutunu? O mu?
Şu kutumu.
Paylaşmadın, görmedim. Benim kutumu mahvediyorsun. Mahvettin.
Çok haklı.
Ondan dolayı da ben kendimkisine iyi bakıyorum.
Benimki, <laughs> benimkisini senin olmadığı için
Ama senin yüzün mahvolduğu için paylaşıyorum bunu.
Evet, doğru söylüyordu.
seninkisine iyi bakacaksın. Benimkisi be, senin olmadığı için bozamazsın.
Evet. Çok haklı.
Bak.
Ama o da diyor ki zaten seninle paylaşacağım diyor. İyi bakıp seninle paylaşacağım diyor kutuyu. Yani yeni kutunuz olmuş oldu böylece.
Ben kendi kutumu istiyorum.
Tamam. Bak bana güzel bir bakış at.